Gazze'de aylarca süren acıların, yıkımların ve kayıpların ortasında hayat hala devam ediyor. Ve biz, FSM Vakfı olarak orada bir sofraya umut olmanın derdindeyiz. Savaşın gölgesinde yaşayan kardeşlerimize sıcak yemekler ulaştırdık. Belki bir tabak çorba, belki küçük bir ekmek ama onlar için bu yalnızca bir yemek değildi. Bu, görüldüklerini, unutulmadıklarını hissettiren bir merhamet dokunuşuydu. Bu iyilik sadece bizim değil, gönlünü ortaya koyan bağışçılarımızın emanetiydi.
شكرا على الطبيخ. شكرا يا الطبيخ. شكرا يا الطبيخ.
عافية، وإن شاء الله دائما بعطاء الخير، والله يرضى عليكم. يعني بدنا بزيادة يعني الأكل عشان يكفي يعني للجميع، يعني في ناس بتعبوا وأطفال بيعبوا وأطفال بيعبوش. وألف شكر للجهة اللي دعمانا يعني الأكل هذا، المؤسسة اللي دعمانا يعني.
Yılmaz Yavuz'a, Ömer Haşıl'a ve Fatih Nurhan'a, bu iyiliğin gerçek sahiplerine gönülden teşekkür ediyoruz. Gazze'de bir çocuk gülümsüyorsa, bir ailenin sofrasına umut düşüyorsa, bu sizin sayenizde. FSM Vakfı olarak Gazze'deki yardımlarımız devam ediyor. Siz de bu hayırlara ortak olmak isterseniz, bizlere bağışta bulunabilirsiniz. Çünkü iyilik paylaşıldıkça çoğalır.